İlahi adalet. Yukarıdaki de istemedi günaha girmeni. Silahını çekmene izin vermedi. Olmaz denilen oldu.
Yani böyle günaha girmemiş mi oldum?
İnsan vahşileşince, insanlığından çıkınca içindeki kötülükle arkasını daha çok kollar. Şüpheye, tersliğe meyilli olur evlat. İçlerinin karanlığı yuttu onları. Bir üflemen yetti devrilmelerine. Eğer tutunsalardı birbirlerine. Birlik olmak iyi insanlar kadar kötü insanlara da özgü. Ama onlara kısmet etmedi Mevlam.
İyi misin abi? Artık nefes aldığım doğrudur.
Hayır niye direkt Eren'i aramıyoruz anlamıyorum ki.
Ne diyeceğiz Eren'e pardon? Merhaba senden şüpheleniyoruz da hastanede misin diye kontrol edelim istedik mi diyeceğiz.
Açmıyor mu Parla?
Efendim teyze?
Heh Parla. Niye açmıyorsun sen telefonunu ya? Bir saniye.
E, sessizde kalmış telefon. Duymamışım. Ne oldu ki?
Hastanede misin?
Evet.
Eren orada mı peki?
Evet. Yani buradaydı. Şey, şimdi Tuğçe'nin odasına gitti. Bakıyorum hemen bir saniye. Yürüyorum şimdi.
Kapı aralık. Ay, ay teyze ya. Şu an görmen lazım. O kadar tatlı. Baba kız sarılmışlar böyle, görmen lazım. O kadar duygusal bir an ki şu an.
Hep orada mıydı?
Evet, buradaydı. Ben burada olduğum sürece hep gördüm yani. Ee, ne oldu ki? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı, merak ettik sadece. Tamam, hadi görüşürüz.
<laughs> Ya başkomiser kızının başındaymış. Bence bir an toplu bir histeri yaşadık ha. <laughs>
Kaçta yanmış bu araç?
Dün gece sabaha karşı.
Yani ortalama bir saat var mı?
Saat beş civarı.
Saat beş civarı. Hastaneden güvenlik kamerası görüntülerini isteyelim. Koridorların hepsinde vardı. Bakalım hastanede miymiş o saatte?
Savcım ben dün gece fiilen hastanedeydim. Eren başkomiser de oradaydı.
Uyumadım mı hiç? Kestirmedim mi? Ne bileyim.
Bir ara içim geçmiş ama öyle bir araba yakacak kadar süre değil.
Kapıdaki memurlara soralım.
Savcım ben gelince onlara izin verdim. Görevi devraldım yani. Dinlensinler diye.
Fark etmemiş olabilirsin komiser.
Siz öyle diyorsanız öyledir savcım. Ben görüntüleri istediğim.
Herkes iyi değil mi?
İyi abi. Herkes iyi çok şükür.
Al Ilgaz şunu bakalım.
Merdan dedem.
Ha canım.
Hiç izimiz bırakmadık değil mi? Yazıhane falan temiz yani.
Merak etme evlat. Ben geride iz bırakmamayı tam on beş yaşında öğrendim. Bizden başka kimse yoktu ki, şu pislikler vardı. Başka da kimse yoktu.
Osman'ım, bunları da yok etmemiz lazım hep. Plakalar falan.
Abi ben gerekirse yerim bunları. Hayatta iz falan bırakmam, merak etme.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Allah ikinizden de razı olsun. Başından beri yanımda durdunuz. Derdimi derdiniz bildiniz. Var ya, ölene kadar unutmam bunu.
Abi olur mu, ne demek?
Eh hadi biz gidelim.
Vallahi ister söv, ister kışkışla. Beni buradan kimse milim oynatamaz buradan. Öyle değil mi Osman?
Öyle tabii dedem. Abi gözünü seveyim biliyorsun ya. Tuğçe ile Parla beraber büyüdüler zaten. Ben öz kızlarımdan ayırmadım ki hiç Tuğçe'yi. Sana gelen bana da gelmiş sayılır.
Bunları devirmek için yan yana olmak lazım evlat. Sen gene bildiğinden git ama herhalde bize de bir iş düşer ha. Elbet ihtiyacım olacak.
Kim ki?
Çınar.
Çınar mı? Çınar?
Eren abi. Ya Eren abi büyük geçmiş olsun. Ya ne olmuş saçma sapan? Kim? Niye böyle bir şey yapar ya? Kim bu köpekler Eren abi? Kim bunlar ya? Sen bulmuşsundur. Kim bunlar?
Telefonu nereden buldun da sen arıyorsun Çınar?
Ben eminim ki sen gereken her şeyi yapıyorsundur. Hani bak benim içim içimi yiyor burada. Bir şey lazım olursa ben buradayım, tamam mı? Hazırım.
Sağ ol aslanım. Aslan Çınar'ım benim, var olasın.
Vallahi Eren abi şimdi sesinizi duydum, bir tık daha rahatladım ama. Bak ben buradayım ama kalbimle, ruhumla, her şeyim sizinle beraber, Tuğçe'yle beraber, tamam.
İyiyiz biz aslanım. İyiyiz. Tuğçe de iyi yani. Daha iyi olacak. Ama sen şimdi şu iyi hal durumunu falan yakma, olur mu? Tamam hadi kapat telefonu. Bak Tuğçe kendini toparlar toparlamaz söz getireceğim yanına, tamam mı ziyaret? Hadi aslanım benim.
Tamam, tamam Eren abi dikkat edin.
Evet, plan ne?
Anlamadım. Plan yok.
Nerede ne kamera varsa hepsi keşfedildi. Merdan dede ve babamla çeşitli anlaşmalar yapıldı. Hadi Merdan dedeye geçtim de babamdan daha çok iş yaparım sanki. Yani bence.
<laughs> Ya parla kız ya. <laughs> Kurban olurum sana be.